Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hayvanlarımıza kuyruk bakımı yapacağız. Selim de geldi. Aslında videoyu yarın çekecektim. Geç kaldık, şu an saat 7'yi geçti. Ama Selim de burada olduğu için dedik bugün çekelim videoyu. Selim, sen de bir şey demek ister misin?
Herkese iyi seyirler dilerim.
Şunu biraz yukarı takalım. Heh, tamam.
Oluyor.
Şimdi Selim, buradan başlayalım. Niye kuyruk bakımı yapıyoruz arkadaşlara anlat.
Arkadaşlar kuyruk bakımı önemlidir. Yani kurbanlık hayvanlarda veya kuyruğu daha böyle kaba olan hayvanlarda yapılır.
Şimdi biz bunu sıfır keseceğiz arkadaşlar. Bu bayrama kadar kuyruğu düzeltecek. Tam düzgün bir şekilde çıkacak hayvanın kuyruğu. Yapmamızın sebebi de hayvan pis olmasın. Kuyruğun şu altındaki deri nefes alsın. Herhangi bir bit falan yapmasın. Nem yapıp. Yani hem de hayvanın bu pek şey olmaz da gücü kuyruğuna gitmesin yani. Besi hayvanlarda genelde kuyruğu kesilir. Kuyruk kesiyoruz derken yanlış anlamayın.
Kuyruğun tüyünü kesiyoruz.
Kuyruğun tüyünü kesiyoruz. Bunda da dikkatli olmanız gerekiyor. Yoksa hayvanın kuyruğunu kesersiniz.
Hayvanın kuyruğu gider.
Şu şekilde bu tamam. Zaten bu hayvanlar arkadaşlar kuyruğu yapılmış önceden ama biraz zaman geçmiş.
Yine var.
Şimdi biz bunları tamamen tıraşlayacağız. Elimdeki makas normal koyun kırpma makası. Herhangi bir internet sitesinden yazdığınız zaman çıkar. Çok da bir önemli bir şey değil. Markası da yok zaten. 250 liraya almıştım geçen sene. Fena değil yani, iş yapıyor.
Abi burada keseceğim diye hayvanın kuyruğunu kesme.
Ha?
Hayvanın kuyruğunu kesiyorsun ama inşallah kuyruğunu kesmezsin.
Yok canım, ben o kadar amatör müyüm Selim ya?
Bir şey olmaz.
50 yıllık besiciyim ya.
Sana belli olmaz kardeş.
Allah Allah.
Bir bakarız kendi kuyruğunu kesersin kardeş.
Evet Selim, anlat, neredeydin? Takipçilerimiz seni soruyor. Arkadaşlar çağırıyorum ama gelmiyor beyefendi.
Valla ben...
Büyüdü artık, yani artist oldu. Gel diyorum, video çekelim.
Ya he. Ya he he ya.
Yok balığa gideceğim, yok.
Ya anlatma abi ya.
Demiyor mu lan balığa gideceğim?
Ne diyorsun, ne diyorsun?
Yalan söyleme.
Bak,
Maşallah bu dananın kuyruğu da kendi.
vallahi var ya, sen beni sadece dün aradın. O kadar. Dün de aramışsın yani, ben yoktum. İşteydim.
Abi dün hava iyiydi dedim. Gel dedim, video çekeceğiz. Sen de o gün babanla gitmişsin. Nasip değilmiş.
İnşallah bir sonraki videolarda da olacağım abi. Artık geleceğim kurbanlık bakımı günlük vloglar.
Tabii canım.
Selim eski şeylerimizden arkadaşlar.
Dur lan.
Dananın kuyruğu bile farklı. Kuyruğu bile etli.
Tekme yemek istemiyorum.
Ya tekmeden ne olur Selim ya.
Valla en son tekme elimde uçmuştum, onu hatırlıyorum.
Sen kaç şimdi tam öyle duruyorsun ki bir koydun mu burandan orada izin çıkar. Bu danayı da arkadaşlar Burak abim beğenmiş. Bakalım hayırlısı. Ona şey yapıyoruz şu anda. Gelecek bakacak canlı olarak. Ondan sonra. Selim.
Heh. Efendim abi.
Bugün hızlı gidiyoruz ama bakalım dur. Heh, bir tane aksi çıktı. Dur oğlum dur. Oğlum bir şey yapmıyorum. Tüyünü kesiyorum ya.
Onlar şimdi birbirine vuruyorlar ya. Yine vuruşmak istiyorlar da. Ondan dolayı yapıyorlar.
Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Bitti oğlum bitti.
Abi sen ucunda da var az bir şey. Orayı da alsana.
Alalım abi. Dur oğlum dur. Hacı şimdi sabah gelecek diyecek. Bunların kuyruklarını niye böyle cıplak yaptın ya? Ama işte kuyruğa bir de basma olayı arkadaşlar böyle şey olduğu zaman oluyor. Dallı budaklı olduğu zaman oluyor.
Bunda da mı var yara?
Yok onlar şey senin. İşte kuyruk nefes almadığı için deri
Aha.
şey yapıyor. Tamam son iki tane. Dana niye tepiniyorsun Allah aşkına bak. Değdirmiyorum bile ya.
Spor yapıyor.
Bu tarafa sıçma. Dur oğlum dur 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 dur. Dur oğlum dur. Selim geçen sene de sen de kesmişti kuyrukları, hatırlıyor musun?
Evet.
Dur oğlum dur.
Geçen kapak kontrolünde de vardı.
Geçen gün kapak kontrolü videosu çektik mi? Yok.
Çekmedik mi ya?
Selim'de bir ara bir hastalık vardı. Danaların hep şey ağzına bak.
<laughs> O geçen yıl.
Şimdi arkadaşlar bunları bir de tımar makinesi aldım.
Tımarlayıcı.
Tımarlarını yapacağız. Ramazan'dan sonra bunlar vitrin gibi satışa hazır olması lazım.
Ayaz sakin Ayaz.
Tamam.
İnşallah şimdi senin sıra geldi Ayaz'a.
Baksana. Bunları ben yaptım. Bunlar ikinciye büyümüş. Heh. <laughs> O dananın iyi oluyor. Onu çevirmiyor o tarafı.
Bu dana geçen yıl Burak abimize sattığımız dananın kardeşi. Ahırdaydı.
Aferin lan. Bakalım senin bunu tohumlama olarak kullandık birkaç tane düvede.
Hı hı.
Nasıl bir şeyler çıkacak. Arkadaşlar böyle zorlandığım zaman şey oluyor. Kuyruk ıslak bakın. O yüzden kesmiyor. Yani ete mete gelmiyor.
Evet. Abi zaten ete gelse hayvan çok huysuzlanır yani, durmaz hiç.
Ya bir de kuyruğu kolay kolay kesemezsin. Yani anlaman lazım geldiği zaman.
Evet. Belli olmuyor çünkü abi. Kalın yani ıslak oluyor ya.
Evet Selim abi.
Evet.
Geçtik karşıya.
Geçelim bakalım. Bu danaların yani çoğu bizden çıkma.
İşte diyorum ya bizim danalar şey.
Çok kuyruklu ya. Yani bizimkilerde böyle daha çok tüy var.
Aslında onlar da öyledir de onlara yapılmış kuyruk bakımı.
Evet.
Dur oğlum dur. Dur. Dur 2 dakika dur.
Sakin olun.
Bedavaya tıraş yapıyoruz ya.
İnşallah videolarımızı beğenirler ya.
Beğenirler ya bizim takipçilerimiz. Sıkıntı yok. Kuyruk nefes almıyor bak. Görüyor musun?
Hep orada sıkışmış abi ya.
Evet.
Bizi böyle sıkış yani böyle daha çok kaba oldu mu daha, kesim daha zorlaşıyor yani.
Dur oğlum dur. Dur.
Bizim işimizi de zorluyor.
Dur oğlum dur dur. Burayı dikkatli keselim.
Orası dikkatli olun.
Dur.
Sakin.
Oğlum kessem şimdiye kadar kan akardı zaten. Kesmiyorum.
Evet.
Şey yapma. Ki bu makas o kadar sağlam bir makas değil. Kuyruğu kesecek kadar güç yok bunda. Ay. Tamam bırak.
Bu deli ya.
Biraz kuruyunca onu tekrar hallederiz. Selim şu arkamdakine bir bağırsana.
Düş. Ha.
Çok güzel bağırdın ha.
Bana
Hayvan altına etti ha.
Oğlum var. Lan.
Tamam.
Dokunma oğlum.
Tamam.
Yunus abiye dokunar ben dokunurum kardeş.
Allah Allah.
Evet. Onu sadece ben dövebilirim. Sadece senin tikini ben biliyorum veya başkaları biliyor.
Selim.
Yunus abi senin tikin neredeydi?
Benim tikim yok.
Ya he he.
<laughs> Yok abi.
Ha. Kendini kasmıyorsa ben de bir şey bilmiyorum, tamam mı?
Selim.
Ne?
Videoyu sabote etme.
Kardeşim.
Şurada arkadaşlarımıza,
Zaten bu videoyu izleyenler benim sayemde...
şurada takipçilerimize düzgün bir şeyler anlat.
Tamam sen anlatayım. Yunus abi çok akıllı bir abim.
Hı.
Ben onu çok severim. O da beni çok sever.
Niye az önce
Takipçileri de severim.
Selim Ali.
Ben Selim abi değilim ki.
Neysin?
Benim adım Selim kardeşim.
Allah Allah. Dur oğlum dur dur. Arkadaş dur, bir şey yapmıyorum ya.
Kardeşim hayvan huylanıyor ya.
Tamam da abi. Ben ne yapayım? Dur dur. Olabildiğince yavaş kesiyorum.